Bugün Salcano N G ile Sevgi yoluna doğru gideceğiz. Dikili'deyim şu an. Biraz önce on kilometrelik yol yaptım sahiller altına. Bir arkadaşlar biliyorsa. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika. Dikili'deyiz işte. Yavaş yavaş hızlanıyoruz. Gösterge N G'nin yanına geldi ama benim bisikletçim burada olmadığı için iki gün dükkanı kapalı, onu ayarlayamadım. Şu an tek saat çalışıyor. Işık işte bildiğiniz gibi. En yakın zamanda bu göstergemi yapıp videoyu atacağım. Evet arkadaşlar, şu an ilerliyoruz. İnsanlar çok yürüdüğü için azıcık yavaşlamak zorunda kalıyoruz. Direksiyon saldım. Kendi gidiyor şu an. Geçen gün çöpe çarptım eski bisikletimden. Ve park edelim bisikletimizi. Çünkü geri döneceğim biraz sonra. Park edelim. Evet arkadaşlar, park ettik şimdi.